Teyzem işçi emeklisi, kendisi Maçkalı. Burada da Kılıbıklar Mahallesi'nde böyle otoritesini kurdu. Güzel bir tesisi var. Kılıbıklar Mahallesi nereden çıktı? Nasıl aklınıza geldi?
Şöyle bir şey, Kılıbıklar Mahallesi, ben evlendiğim zaman benim beklentilerime eşim cevap vermedi yani. Ben hani çok hoşgörülü olsun istedim eşimin. Benim dediklerimi de alsın, değerlendirsin, ortak akıl olsun, beraber her şeyi konuşalım, halledelim diye çok istedim. Ama daha sonra tabii çoluk çocuk, 5 tane çocuk büyüttüm, okuttum. Hepsi üniversiteli oldu. Bunlar üniversiteli olduktan sonra evlilik yaptılar batıdan. Tabii dönünce onlar da bizim aramıza çok güzel böyle bir çeşitlilik getirdiler. Benim aradıklarımı, istediklerimi, beklentilerimi baktım onların evliliğinde gördüm. Ondan sonra tabii ben eşime hiç huzur vermedim yani. Böyle yapsam, ben daha bir mutlu kadın olsam daha başarılı olurdum diye yıllarca senden tartışıyordum. Bak beklentim, senden istedim böyle bir mutluluk ve hani ortak akıl, beni de dinle, benim fikirlerimi de al, daha güzel bir şeyler oluşturup çıkaralım meydana diye. Bunu çok isterdim. Ondan sonra tabii geldi gitti çocuklar, geldi gitti, senin çocukların kılıbık dedi. Senin çocukların kılıbık, ben öyle değilim dedi. Dedim bak kılıbık artı mutluluk getiriyor insana. Sen yani kılıbıklığın adı kadına değer vermedir. Yani bu değeri ben hep bekledim senden, hep bekledim. Şimdi gördüm, mutlu oldum yani. Beklentim buydu. Ondan sonra bu kılıbık, çocuklara kılıbık. Oğlum size hep babanız kılıbık diyor. Yani kadının sözünü dinliyorsunuz. Ne derseler yapıyorsunuz. Mutluluğunuz o şekilde devam ediyor artarak. <clears throat> Ben de hep eşime bak, eşlerine dediğini yaptılar. Ne kadar mutlular. Daha da bizden başarılı oldular. Yani kılıbıklık kötü bir şey değil. Yani kılıbıklık eşittir kadının gönlünü hoş tutmadır yani. Kadının gönlünü hoş edersen kadının yapamayacağı, aşamayacağı hiçbir dağ yoktur. Ben öyle hissediyorum. Benim önümü yani her şeyi istediklerimi, yapmak istediklerimi eşim okeyleseydi ben çok farklı yerlerde daha farklı şeyler yapabilirdim. Ondan sonra tabii bu da bunun farkında oldu. Ondan sonra vay dedi, her şeyi koydu aşağı. Tam böyle ters bir dönüş yaptı. Şimdi o da benim yani sözüme çok değer veriyor. Öyle bir şey çıktı birdenbire. Çocuklar dedi ki yani kılıbıklık, huzurluluksa, mutluluksa, başarıysa hepsi gönüllü ben kılıbığım dedi. Öteki ben kılıbığım dedi. Bu mahallenin çocukları hepsi okumuş belli bir yerlerde, <clears throat> yüksek düzeylerde.
Hepsi gönüllü, biz kılıbığız. Yani huzur, mutluluk, başarıysa kılıbıklık, en birinci kılıbık benim diye söylediler. Hepsi kılıbıklığı kabul etti ve bu burada çok rağbet gördü. Baktı ki eşim, Allah Allah, bende mi bir terslik var dedi. Ulan kılıbıkla eğer kadın mutlu oluyorsa, kadının dediğini yapıyorsa da bende bir şey eksilmiyor. Yani ben de kabul ederim düşüncesiyle. Şimdi o da kabul etti. Tabii yaptıklarını otorite, hani taş fırın erkeği, Karadeniz erkeği biliyorsun, taş fırın öt dedi mi kadını oturtacak. Ama maalesef ben höt dedi, huzurum bozulmasın diye bir takım oturdum yani, sesimi çıkartmadım ama sürekli savundum yani. Kadına değer verilsin diye sürekli savundum. Bunun baş aktörü benim. Kadına değer verilsin. Bir kadın değer gördü mü, takdir gördü mü yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Onu bildim. 71 yaşındayım. 54 senelik evliyim. Hala da gençlere tavsiyem, kadınlarınıza değer verin. Onların yapamayacağı, yuvası için yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Bunu söylerim. Bunu söylerim yani. Başka diyecek olduğum.